Babamdan izin aldın mı? Hay Allah. O odadaydı. Nasıl anlamış olabilir ki? Belki unutmuşsundur. Benim beynim seninkinden 10 misli hızlı çalışır. Sen de kendini küçük düşürmeye meraklı gibisin. Şimdi git tekrar yap bunu. Zeyn Abdullah'ın neden orada olmadığını herkese izah et. Ne de olsa sen çok büyük bir yalancısın.
Ben parti düşkünü biri değilim Zeyn. Bizi davet edenler senin arkadaşlarındı. Onlar senin dostların.
Bu sevgililer günü. Ve sen de benim sevgilim değilsin. Asla olmayacaksın. Bunu sakın unutma. Dayısının sevgili yeğeni.
Kendini bir şey sanmaktan vazgeç artık Zeyn.
Burada kendini bir şey sanan aslında sensin. Mışa'nın adresi.
Gideceğim yeri kendim bulabilirim Zeyn Abdullah. Dahası o partiye gitmek için can atmıyorum. Sen gitmeyeceksen benim de gitmem için bir sebep yok değil mi?
Osman Bey sizleri aşağıda bekliyor.
Mağazanın güvenlik kayıtlarını inceledik Osman Bey. Görüntüleri dikkatle inceledik efendim. Ve bir şey çok açık. Gelininiz Alya masumdur efendim.
Bu durumda o şey çantasına nasıl girdi?
Saat kutusunu Alya'nın çantasına bir kız koymuş.
Aa, çok özür dilerim.
Kim bu?
Buraya gelirken kayıtlı görüntülerin bir kopyasını aldım. Böylece tam olarak ne olup bittiğini siz de görebileceksiniz.
Gahar yakalanırsa ben de yakalanmış olurum. Ve ben yakalanırsam sana da kayınvalideme de hiç acımam.
Şu kız. Yüzünü görebileceğimiz bir görüntü var mı?
Bir kamera daha vardı ama kör noktadaydı. Aksi halde kim olduğunu çoktan belirlemiş olurduk. Her neyse, biz yine de alışveriş merkezindeki diğer kameralara bakıp kimliğini belirlemeye çalışacağız.
Ben aklanacağınızdan hiçbir zaman şüphe etmedim. Ama bu görüntüleri izlemiş olmak kimsede en ufak bir şüpheye yer bırakmayacaktır. Odana gidebilirsin canım.
Merhaba Şan. 8'de mi? Tamam, orada oluruz. Ben vaktinde hazır olurum tabii ama kızların hazırlanması ne kadar uzun sürer bilirsin. Bu hiç belli olmaz. Bekle biraz. Şan seninle konuşmak istiyor.
Merhaba Şam.
Merhaba Ali yenge. Dinle, sen vaktinde hazır olma diye Zeyn seni panikletmeye çalışıyor. <laughs> Ona yanıldığını göster. Gece için güzel şeyler planladım. Vaktinde burada olursanız bu çok iyi olur yenge.
Tamam, vaktinde hazır olurum. Tam 8'de orada oluruz.
Tamam, hoşça kal.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Bugün bir şey doğrulanmış oldu. Sen gerçekten de aptalın birisin. O mağazanın içinde, orada, herkesin önünde biri çantana bir şey bırakıyor ve senin bundan haberin yok. Bu saflıkla Bombay'de yaşaman zor.
Benim için tasalanma. Ben nasıl yaşayacağımı bilirim.
Tasalanmak zorundayım. Herkes seni kolayca kandırabilir çünkü. Belki bu defa kurtuldun. Ama her defasında kurtulamazsın.
Hayır. Artık değil. Biri beni kandırmaya kalksın da gör bakalım. Ya da bana tuzak kursun. Ben bu şehre hazırım artık. Ve olası bütün tehlikelerine. Göreceksin.
Karımın ağzı iyi laf yapıyor. Bana vaktinde hazır ol diyor. Ama geç kalan o. Bunu hiç anlayamayacağım. Kızlar neden onca makyajdan medet umar hiç anlayamıyorum.
लाए तुम कहाँ पैरों को जहाँ मिलती ही नहीं ज़मीं। तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा, होता है दिल को यकीन।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Saat 8 oldu. Arabayı durdur lütfen.
Ne oldu?
Şav'ın partisine elimiz boş gidemeyiz. Önce bir hediye alalım.
Biz yakın arkadaşız, aramızda böyle bir resmiyet yok.
Ama bu benim ilk gidişim. En azından çiçek alayım.
Arabanızı oradan çekin bayım. Yolu kapatıyor.
O çiçek alıp dönecek.
Döner elbet. Orası kesin. Ama siz çekin arabanızı yoldan. Trafiği tıkıyorsunuz. Öteki park yerine götürün. Biraz çabuk olun. Hadi.
Dikkat edin bayan.
Yanında taşımayacaksan cep telefonunun anlamı ne?
Kör müsün sen? İnsan biraz dikkat eder.
Affedersiniz memur bey. Az önce burada beyaz bir araba vardı. Kocamın arabası. Nereye gittiğini gördünüz mü acaba?
Bu cadde üstünde duraklamak ve park etmek yasaktır bayan. Bilmiyorum. Park yerine bakın.
Park yeri burası mı?
Yolunu mu kaybettin?
Evet.
Çok da güzel kızmış. Biz sana yardımcı oluruz. Değil mi beyler?
Elbette, bunu zevkle yaparız.
Ama bir şartımız var. Önce buradan geçiş vergisini ödeyeceksin.
Oo, nasıl da salınıyor. Nereye böyle tatlım? İyisi mi siz onu bana bırakın beyler.
Unut bunu dostum. Bu pirici kimseciklere bırakmam ben. <laughs>
Dur bakalım, nereye gidiyorsun?
Bırak beni. Bırak dedim. Bırak kolumu. Bırak dedim.
Yok öyle ya ama seni kolay kolay bırakmam. <laughs>
Bırakın beni. Zeyn. Zeyn.
Sen de kimsin?
Bana telefonunu ver.
Neden?
Buraya hemen ambulans çağırmam lazım.
<laughs> Amitabh Bachchan'ın son filminden çıktın galiba. Bizi hastanelik edeceksin demek.
Ben değil. Sarkıntılık ettiğiniz kız var ya, o edecek. Sizden önce onlarcasını hastanelik ettiği gibi.
Ne yapabilir ki?
इश्क है।